Merhaba, benim adım Carly. 21 yaşındayım ve UCLA'de Bilişsel Bilimler bölümünde okuyorum. Yarı Türk, yarı Vietnamlı ve Çinliyim ve San Francisco'dan geliyorum. UCLA'de Türkçe öğreniyorum çünkü Türk ailemle daha iyi konuşmak istiyorum ve kendimi kültürüme daha yakın hissetmek istiyorum. Ayrıca bu sınıf benim için çok eğlenceli ve güzel bir topluluk gibi hissettiriyor. Teşekkürler.
Merhaba, benim adım Orun. Ekonomi bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Zeynep'ten Türkçeye giriş dersi alıyorum. Babam Türk ve annem Japon. Çocukken sadece Japonca ve İngilizce öğrendiğim için Türkçe öğreniyorum ve babamın ailesiyle Türkçe konuşabilmek istiyorum. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Tony. Ben Amerikalıyım. UCLA'da tarih departmanında doktora yapıyorum ve Orta Doğu tarihi hakkında çalışıyorum. UCLA'da Türkçe öğreniyorum çünkü alanımda Türkçe çok önemli. Ayrıca geçen yaz ben ve eşim Türkiye'ye gittik ve öğrendiğim Türkçe çok bana yardım etti. Teşekkürler.
Merhaba, benim adım Zerrin ve UCLA'de matematik doktora programındayım. Türkçemi daha iyi geliştirmek istiyorum çünkü benim ailem Türk ve kendimi kültürü daha iyi anlayabilmek istiyorum. Türkçe derse gitmekten her zaman keyif alıyorum. Sınıfta çok iyi arkadaşlar buldum ve bizim öğretmenimiz harikadır.
Merhaba, ben Tony. Türkçe öğrenme motivasyonum, Türkiye'yi gezmek istiyorum. 4 yıl boyunca orada yaşıyordum ve geri dönmek istiyorum. Çünkü gidilecek çok yer var. UCLA'de araştırma yapıyorum Türk müziği hakkında. O zaman kolaylaştırabilmek için Türkçe öğrenmek istiyorum.
Merhaba, benim adım Arman. Ben 19 yaşındayım ve benim ailem San Francisco'da yaşıyor. UCLA'da ben psikoloji okuyorum. Annem Amerikalı ama babam Türk. Ve bu yüzden ben Türkçe öğrenmek istiyordum. Çünkü her yazın biz Türkiye'ye gidiyoruz ve daha güzel Türkçe konuşmak istiyordum. Ve şimdi ben Türkçe ders, geçen yıl Türkçe ders aldım ve şimdi benim ailemle daha güzel konuşabilirim. Teşekkürler.